Neredesin baba ya? Baba? Ne yapıyor öyle orada ya?
Ulan Allah sizi kahretmesin be. Ulan şu yaptığınıza bak be, şu hale bak be. Ulan madem o kadar delikanlısınız, madem öyle bir yüreğiniz var, ben buradayken yapsanıza. Ama yok. Siz kim, Akif Atakul'un karşısına çıkmak kim be? Ulan mahvetmişsiniz ortalığı, bu ne be? Öf!
Baba?
Oğlum, gel, gel hoş geldin, gel buyur.
Hoş buldum, hoş buldum da. Ne oldu burada?
Ya ne olacak işte. Benim arazide top oynayan bebeler vardı. Ben birkaç kere uyardım bunları. Bunlar da devam etti top oynamaya. Ben de aldım toplarını patlattım. Ben yokken de gelmişler abileriyle falan. Tarumar etmişler ortalığı. Çadırımı da yıkmışlar.
Sen çadırda mı kalıyorsun?
Ha yok, yok. Ben normalde rezidansta kalıyorum oğlum, böyle güzel boğaz manzaralı. Ama şehrin hayhuyundan sıkılın. Oğlum çadırda kalıyorum. Nerede kalayım? Başka şansım mı var sanki?
Ne diyorsun ya? Şu hale bak. Vallahi baba benim hiç haberim yoktu bu olanlardan. Kusura bakma.
Yok be oğlum, ne kusura bakacağım ya.
Ee, ne yapacaksın şimdi? Nerede kalacaksın?
Ne yapayım işte. Şu çaydanlığı demliği kaldırırım oradan artık. Oracığa kıvrılırım. İnşallah zatürre matürre olmam gece. Dua et babana oğlum.
Yok baba yok. Olmaz öyle, ben bırakmam seni bu şekilde. Allah korusun üşütmekle kalmaz. Başına bir iş gelir burada.
Allah gelir mi gelir, doğru diyorsun yani. Birazcık tekinsiz bir muhit burası ama ne yapacaksın işte? Çaresizlik.
Hadi gel bize gidiyoruz.
Ne? Delirdin herhalde. Oğlum annem beni eve almaz lan, saçmalama.
Ben bir şekilde bakacağım çaresine. Eve sokacağım seni, merak etme. Bu gece bizde kalırsın. Yarın da bir çaresine bakarız artık.
Zaten benim bu gece ya. Ben bu geceyi bir atlatayım. Yarın barınma sorununu hallettim yani. Satıyorum arsayı.
İyi bari. Sevindim adına.
Aslanım benim be. Aslanım benim be. Ulan oğlum büyümüş, kocaman adam olmuş, aslan gibi olmuş da babasını açta açıkta bırakmıyor. Hadi gidelim. Arabayla mı geldin?
Ha, arabayla geldim. Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.